Doppelgangerlar gerçek mi? Bir yerlerde ikizinizin var olması olası mı? Doppelganger neydi? Hiç tanımadığınız birinin size neredeyse birebir benzediğini hayal edin. Bu kişi ne ailenizden biri ne de sizi tanıyan bir yabancı. Sadece sizinle aynı yüz hatlarına, mimiklere ve ifadeye sahip gibi görünüyor. İşte bu tür insanlara doppelganger denir. Doppelganger kelimesi Almanca kökenli olup çift yürüyen veya birlikte yürüyen anlamına gelir. Fiziksel benzerlik nedeniyle biyolojik olmayan ikiz olarak tanımlanır. Bu kavram hem bilimsel hem de kültürel açıdan incelendiğinde büyüleyici ve hatta bazen ürkütücü olabilir. Doppelganger kavramı ilk kez on sekizinci yüzyılın sonunda Alman yazar Jean-Paul Richter tarafından edebi bir terim olarak kullanılmıştır. Ancak doppelganger mitleri ve hikayeleri binlerce yıl öncesine dayanır. Mitolojide ve folklorda doppelganger, doppelganger kavramı mitolojide ve halk hikayelerinde farklı anlamlara sahip olmuştur. İngiliz ve Alman folklorunda bir kişi kendi doppelgangerini üç kez görürse bunun ölümünün habercisi olduğuna inanılırdı. Bazı mitlerde doppelganger, bireyin gölgesi ya da ruhunun karanlık tarafı olarak kabul edilirdi. Edebiyatta doppelganger, doppelganger kavramı edebiyat dünyasında da sıkça kullanılmıştır. Bu kavram çoğu zaman bir karakterin içsel çatışmasını veya iki farklı kişiliği temsil etmek için metafor olarak kullanılmıştır. Robert Louis Stevenson'ın Doktor Jekyll ve mister Hyde romanı, Doktor Henry Jekyll, insanoğlunun iki tarafı olduğuna inanarak bir takım deneyler yapar. İçtiği iksir onu Hyde'a dönüştürür ve Hyde, Jekyll'in karanlık tarafını temsil eder. Edgar Allan Poe'nun William Wilson öyküsü ana karakter, kendisine birebir benzeyen biri tarafından takip edilir. Hikayenin sonunda bu doppelganger'inin aslında kendi vicdanının bir yansıması olduğu ortaya çıkar. Hans Christian Andersen'in The Shadow, Gölge Masalı, hikayede bir adamın gölgesi bedenden ayrılır ve zamanla orijinal kişinin yerini alır. Bilim doppelganger kavramına ne diyor? Matematiksel olarak düşünüldüğünde, dünyada sekiz milyardan fazla insan olduğu için birine çok benzeyen birine rastlama ihtimali düşüktür. Ancak imkansız değildir. Yüz hatlarımız ne kadar farklı olursa olsun, temel yüz bileşenleri, burun, göz, dudak, sınırlı sayıda biçime sahiptir. Bu nedenle iki insanın genel hatlarıyla birbirine benzemesi mümkün olabilir. Ancak bir kişinin birebir aynısı gibi görünmesi neredeyse imkansızdır. Yüz hatlarının algısı bazen farklılıkları yokmuş gibi gösterebilir. Bu nedenle gördüğümüz benzerlikleri abartma eğiliminde oluruz. Doppelganger benzerliği haksızlıklara yol açabilir. Doppelganger benzerliği bazen ciddi hukuki ve sosyal sorunlara yol açabilir. Richard A. Jones vakası bin dokuz yüz doksan dokuz. bin dokuz yüz doksan dokuzda Richard A. Jones, Missouri'deki evindeydi ancak Kansas'ta işlenmiş bir soygunla suçlandı. Suçla ilgili fiziksel kanıt yoktu. Ancak tanıklar onu kesin olarak tespit etti. on yedi yıl haksız yere hapiste kaldı. Gerçek suçlunun ona birebir benzeyen Ricky Amos olduğu anlaşıldı. Alfred Hitchcock'un The Wrong Man filmi. Gerçek olaylardan esinlenen bu filmde bir adam yanlış tanıklık yüzünden mahkum olur. Gerçek suçlunun fark edilmesiyle serbest bırakılır.
Doppelganger sendromu nedir? Doppelganger sendromu, kişinin kendi kopyasını gördüğüne inanmasıyla ortaya çıkan nadir bir psikolojik bozukluktur. Beyindeki temporal lob disfonksiyonları ile ilişkilidir. Şizofreni gibi psikiyatrik rahatsızlıklar ile görülebilir. Bu sendromu yaşayan kişiler kendi varlıklarını sorgulamaya başlayabilir. Sonuç bir doppelganger'la karşılaşma olasılığı düşüktür. Ancak görsel benzerlikler yanılsama yaratabilir. Doppelganger fenomeni bilimsel, edebi ve mitolojik olarak çok boyutlu bir kavram olup hem büyüleyici hem de bazen korkutucu olabilir.